Bugün sizinle gizli konaklamada birkaç mod göstereceğim. Şimdi başlayacağız oyuna, bekleyin. Tamam, başlayalım. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın. Kanala abone olmayı da unutmayın. İlk önce havyar. Havyar almadıysanız şuradan çıkıyorsunuz şöyle, sonra şuraya çıkıyorsunuz, zıplıyorsunuz. Havuç olarak şuradan aşağı zıplıyorsunuz o çiçeklerin arasında. Şimdi olmaz. Var mı sizde bakın bu? Hemen göstereyim. Ay, yanlış tarafa gittik ya. Ama biraz zor arkadaşlar. Alamam, alabilir miyim alamam mı bilmiyorum. Şuradan zıplayalım biz. Oha. Hayır. Arkadaşlar oradan zıplayıp şu çeşmenin içine girmemiz gerekiyor orada. Şuradan zıplayalım.
Allah. Arkadaşlar şurayı bir kısayım ben. Tam kıstım. Çünkü şey biraz ayıp bir şey dedim de küfür. Bir şey olmaz. Yine küfür ettim ya. Nasıl küfür? Yuh. Bunu şeyle yapmak istiyorum. İlk önce karpuzu göstereyim. Tam ilk önce abi yavaş tırman. Arkadaşlar havyar olarak şöyle zıplayamıyorsunuz ama şurada duruyorsunuz. Tam zıplayacakken yana kayıyorsunuz. Öyle işte bakın. Hayır dur düşme. Hayır, hayır. Allah belanı. Ha, oy. Nerede durdum lan? Arkadaşlar şansıma bakın. Bakın şimdi. Şuradan şöyle duruyorsunuz. Yana kayıyorsunuz. Şu en dibe yana kayın. Aldık. Ben de vardı zaten. Oyunu bitirdim ben. Oyunu bitirmedim tabii. Altta da Fransız ekmeği var. Onu unutmayın. Oradan şey zıplayıp geçin, karşıda şeker kamışı var. Görüyorsunuz değil mi? Havyar olarak da şu delikten girin. Ve şöyle içeri girebilirsiniz. Ama şey havyarınız yoksa şöyle ayağınızı uzatıp da alabiliyorsunuz. Ben de böyle girebiliyorum. Bu ilk.
Şurada Fransız ekmeği var. Şurada da mango. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı ama o Tamagotchi şey o banyodaki bangonun içindeydi. Haber şey o perdeden çıkamıyor. Meğersem su onu itiyor. O yüzden biz oradan çıkıyoruz. Onun içine girmeye çalışıyoruz musluğun. Hadi videomuz bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.